Merhabalar herkese. Türkiye geneli denemesinde mikro iktisat sorularını beraber çözelim. Bakalım ne eksik ne fazla onu da görmüş oluruz diye tahmin ediyorum. İlk soru çok klasik bir bolluk paradoksu sorusu. Bolluk paradoksunu birçok şekilde anabiliyoruz. Bu anmalardan en bilineni nedir? King Kanunu. Çünkü Gregory King tarafından ortaya atılmış bu kavram bize çok basit bir şey söyler esasında. Der ki eğer ürünler iyi ise yani bolsa hasılat kötü. Tam aksi ürünler kötüyse hasılat iyi. Yani bolluk paradoksu genelde iyi ürün kötü hasılat şeklinde anılır. Çok da çirkin yazdım. Sağlık olsun. <laughs> Şimdi burada hangisi doğru değildir şeklinde bir soru sorulmuş. Gregory King burada ortaya atan kişi. Bunda bir problem yok. Üretimin bol olduğu dönemlerde hasılatın az, az olduğu dönemlerde ise yüksek olduğunu ifade eder. Güzel. Bunu yaratan unsur neydi? Derslerde sıkça bahsettiğimiz üzere toplam hasılatı oluşturan fiyat çarpı miktarın talep esnekliği üzerinden belirlenmesi. Burada iki unsuru yazayım ben. Bunlardan biri, eğer talep esnekliği birden küçükse ne olur? Talep esnekliğinin birden küçük olması fiyattaki değişimin miktarı kendisinden çok daha az değiştirmesi demektir. Burada bir kural vardı. Büyük olan belirler diye böyle genelde anıyoruz. Büyük olan belirlerden kasıt ne burada? Fiyat büyükse yönünü, toplam hasılatın yönünü fiyat belirler. Diğer bir ifadeyle fiyatla hasılat aynı yönde gider. Eğer rengi değiştirelim, esneklik birden büyük ise bu durumda fiyattaki değişim miktarı kendisinden daha fazla değiştirir. Dolayısıyla büyük olan belirler bu sefer miktarın lehine çalışır. Bu durumda miktarla hasılat aynı yönlü çalışır. Aynı yönlü fiyat çalışıyorsa miktar ters yönlü çalışır. Aynı yönlü miktar çalışıyorsa toplam hasılatla fiyat ters çalışır. Bunu unutmamak lazım. Bolluk paradoksu, iyi ürün kötü hasılat diye andığımız bolluk paradoksu tarım ürünleri için geçerlidir. Tarım ürünleri genelde zorunlu malları ifade ettiğinden söz konusu malların talep esnekliği birden küçük, yani mallar fiyat değişimlerine çok büyük tepki veremeyen mallardır. Dolayısıyla şöyle bir önerme yapmakta bir problem yok. Bolluk paradoksunu oluşturan şey söz konusu malların yani tarım ürünlerinin talep esnekliğinin birden küçük olmasıdır. Buradan hareketle C şıkkı sorunun doğru cevabı oluyor. Çünkü yanlış bir önerme oluyor. Bu ifade güzel, terkip hatası diye ifade edilen şey şudur. Mikro düzeyde geçerli bir durumun makro düzeyde geçerli olmaması. Bunu birey için geçerli olanın toplum için geçerli olmaması şeklinde de ifade edebiliriz. Şöyle yazayım hatta bunu not almak isteyen olursa. Mikro düzeyde geçerli, makro düzeyde geçerli değil. Ne demek bu? En bilinen örneklerinden biri bunun tasarruf paradoksudur. Tasarruf paradoksu Hepimiz tasarruf ettiğimizde gelirin azalması olarak ifade edilen durum. Bu bir kişi için geçerli değildir mesela. Yani bir kişi tasarruf ettiğinde gelecek dönemde harcayabileceği geliri artarken hepimiz tasarruf ettiğimizde gelirimizin azalması durumunun tasarruf paradoksu. Aynı zamanda bir terkip hatasıdır. Bolluk paradoksu da bir terkip hatasıdır. Tek bir çiftçi çok ürettiğinde çok kazanır. Ama tüm çiftçiler çok ürettiğinde kazanç ya da hasılat çok olmaz. İyi ürün kötü hasılat, kötü hasılat iyi ürün olarak da ifade edildiğini zaten en başından beri söylediğimiz için bu sorunun cevabı Ceyhan oluyor. İkinci soru basit bir matematik sorusuydu. Bir firmada istihdam edilen işçilerin sayısı 8'den 13'e çıkarılmış. Hemen bu soruyu okurken bunları yazmak size çok fayda sağlar. 5 birimlik bir işçi artışı var. Üretim miktarı da 5000 birim değişiyor. Şöyle diyebiliriz. Delta L işçi miktarındaki değişimi temsil ederse 5. Üretim miktarındaki değişimi de toplam üründeki değişim dediğimiz zaman 5000 olarak yazabiliriz. Toplam ürün 5000 değişmiş, işçi 5 değişmiş. Marjinal ürün kaçtır? Biz marjinal ürünü nasıl buluyoruz? Marjinal fiziki ürün de diyebiliriz buna. Toplam üründeki, toplam fiziki üründeki değişim bölü girdi miktarı. Burada emeği temsil ettiği için L ile yazıyoruz. Girdi miktarındaki değişim. Dolayısıyla 5000 bölü 5'ten bu sorunun cevabı kolaylıkla 1000 olarak elde edilebilirdi. Devam edelim. Hangisi tekelci firmanın hem kısa hem de uzun dönemde aşırı kar elde etmesinin temel sebebidir? Şunu unutmamanızı rica edeceğim. Eğer bir piyasada bir firma ya da bir piyasa türü nasıl derseniz kısa dönemde de uzun dönemde de aşırı kar elde ediyorsa o piyasaya giriş yoktur. Zordur. Tersten söyleyeyim. Tam rekabette olduğu gibi, hatta tekelci rekabette olduğu gibi biliyorsunuz giriş serbest değil mi? Piyasaya giriş, piyasadan çıkış serbest. Dolayısıyla tam rekabette, tekelci rekabette kısa dönemde aşırı kar elde ederken uzun dönemde bu aşırı kar ortadan kalkar. Hatta çoğu zaman şöyle yazarız. Başa baş noktası yerine normal kar olarak elde ederiz. Ama mesela tekel yani monopolcu bir firma varsa bu durumda kısa dönemde aşırı kar elde ederken uzun dönemde piyasaya bir giriş olmadığı için aşırı kar devam eder. Demek ki şöyle diyebiliriz. Piyasaya birilerinin girmesi ya da birilerinin çıkması ya da kolay bir girişin olması kısa dönemdeki aşırı karı ortadan kaldırırken piyasaya bir giriş yoksa kısa dönemdeki kar uzun dönemde rahatlıkla devam eder. Dolayısıyla piyasaya giriş engelinin olması bu sorunun cevabı olacak. Dikey eksende armut, yatay eksende elmanın olduğu bir gelir tüketim eğrisinden bahsetmişiz. Bir gelir tüketim eğrisi örneği çizelim biz de. Eksenlerini de yazalım. Dikey eksende armut varmış, yatay eksende de elma varmış. Gelir tüketim eğrisini oluşturan şey neydi? Onu bir hatırlayalım. Gelir tüketim eğrisi malların fiyatları sabitken, burada armut ve elma bunların fiyatları sabitken tüketicinin gelirinin artması sonucu oluşan yeni denge noktalarını birleştiren eğriden bahsediyoruz, değil mi? Şimdi burada da dengeyi sağlayalım. Şöyle sağlayalım. Dengeyi sağlamak için bir bütçe doğrusuna bir de farksızlık eğrisine ihtiyacımız var. Hemen bir farksızlık eğrisi de çizelim. Sonra ne olacak? Gelir tüketim eğrisinin varsayımı gereği bütçe doğrusu sağa kayacak. Farksızlık eğrisi de beraberinde gelecek. Ben kendime bir kolaylık sağlayabilmek adına hemen şöyle bir tane gelir tüketim eğrisi çizeyim ki size daha rahat anlatabileyim. İz düşümlerini falan çok daha rahat alırım böyle. Biraz kalınlaştırıp hatta rengini de değiştirelim ki daha rahat gözlemleyebilirim. Biraz yamuk olduysa artık kusuruma bakmayın. Bu gelir tüketim eğrisi. Hemen farksızlık eğrisini de çizelim ki gidişatını görelim. Buna I1, buna da I2 diyelim. Indifference curve deniyor biliyorsunuz. Ondan kaynaklı yani çok bir numarası yok. Şöyle ve şöyle. Armut 1 ve armut 2. Burası da elma 1. Burası da maviyle çizdiğimiz gelir tüketim eğrisi. Ne oldu? Gelir arttı. Dik bir gelir tüketim eğrisi çizmişiz. Armutun tüketimi artarken elmanın tüketiminde bir değişim olmamış. Çünkü soruda gelir tüketim eğrisi dikey eksene paralel çizilmiş. O zaman nasıl yorumlarız? Bakalım şıklara. İki mal da düşük maldır demiş. İki malın da düşük mal olması durumunda bir gelir tüketim eğrisi çizebilir miyiz? Yok. O zaman gelir tüketim eğrisi çizilemez diye bunu yazalım. Yatay eksendeki malın talep esnekliği. İşin içinde gelir varken bu hata yapılıyor. İşte mesela fiyat tüketim eğrisinden de gelir esnekliği yorumu çıkarılmaya çalışılıyor. Maalesef gelir tüketim eğrisinde bir talep esnekliği yorumlanamaz. Fiyat tüketiminden de gelir esnekliği yorumlayamazsınız. Buna dikkat etmenizi rica edeceğim. C şıkkı dikey eksendeki malın, ki dikey eksendeki mal neydi? Armut. Gelir esnekliği sıfır ama sanki gelir esnekliği çok sıfır gibi değil. Çünkü gelir esnekliğinin sıfır olması ne demek? M ile gösterelim geliri. Gelirdeki değişime tüketim miktarının tepki vermemesi demek. Armut için sanki bunu söyleyemeyiz ama elma için söyleyebiliriz. Dolayısıyla yatay eksendeki elmanın gelir esnekliği burada sıfırdır. Çünkü gelir artışına bir tepki vermemiştir. Şimdi bu soruyu çok uzun uzun da anlatabilirim ama çokça not aldırdığım bir şey vardır benim. Kısa dönemde sürekli azalan maliyet, bunu böyle yazacağım. Üretim miktarının artmasıyla tabii ki. Sürekli azalan maliyet ortalama sabit maliyettir. AFC ile gösteriyorum. Bakın diğerleri işte artarak giden var, önce azalan sonra artan var, ortalamalar gibi, marjinler gibi önce azalan sonra artan var. Ama ortalama sabit maliyet sürekli azalır. Sebebi şu. Ortalama sabit maliyeti nasıl elde ediyoruz? Toplam sabit maliyeti miktarı oranlayarak. Yani ben payı sabit, paydası sürekli artan bir ifade kullanıyorum. 10 bölü 1, 10 bölü 2, 10 bölü 3, 10 bölü 4 böyle gittiğinde ne olur? Bu ifade sürekli azalır. Dolayısıyla burada ortalama sabit maliyet sorunun cevabı oluyor. Bir de isim sormuşum. Ben severim isim sormayı. Gösterişçi tüketimi tanımlayan iktisatçı nedir? Gösterişçi tüketim bir diğer adı Veblenci tüketim ya da bu gösterişçi tüketimi ifade eden mallar Veblen mallar olarak ifade edilir. Burada iki tane unsur var. Ya herkesten önce alacaksınız bu malı ve göstereceksiniz. Pahalı diye alacaksınız. Yani diyeceksiniz ki ben bu mala sahibim. Bu malın fiyatını ödeyebiliyorum.
Ve bu gösterişi yapabiliyorum. Anlatabildim mi? Hatta böyle işte talep kanunuyla da ters düşer bu açıdan. Giffen mal gibi değil tabii ki. Giffen malın olayı başka ama burada ben bunu pahalı olduğu için, lüks olduğu için hatta çağrıştırsın diye söylüyorum. Alıyorum ve bunu göstermekten de gurur duyuyorum. Trosten Veblen'in bu Veblenci malı gösterişçi tüketimi tanımlayan bir mal türüdür. Dolayısıyla sorunun cevabı da Veblen oluyor. Umarım iyi bir sınav geçmiştir, iyi bir deneme geçmiştir. Denemelerde yanlış yaptığınız için üzülmeyin. Yanlış yapmak bir şeyi öğrenmenin çoğu zaman en iyi yoludur. Dolayısıyla sizden ricam hatalarınızın üzerine gidin, hatalarınızı telafi edin. Sonraki denemelerde çok daha iyi yapacaksınız. Kendinize iyi bakın.